Borsada fiili dolaşımlarına oranla en düşük olan 5-6 tane hisseyi sizlerle paylaşacağım ve bu hisseleri ben şahsen fiili dolaşım paylarından kaynaklı yatırımcılar için çok sağlıklı bulmadığımı anlatmaya çalışacağım sizlere. Daha çok bu hisseler, bu tarz hisseler patronların ve tahtacıların elinde. Eğer yabancıysa, mesela önümüzdeki örnek bir yabancı QNB Finans Bank örneğinde olduğu gibi tahtacıların elinde çok rahatlıkla ileri geri hareket ettirilebilen ve alıcıların, uzun vadeli yatırımcılar da buna dahil olmak üzere sizin gibi benim gibi yatırımcıları bıktırana kadar kağıdı sallantıda bırakabiliyorlar. Bunu yapabilmelerinin en büyük temel sebebi, şimdi QNB Finans Bank evet piyasa değeri olarak çok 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 büyük bir banka. Zaten global bir banka. Buradaki problem şu: piyasa değerinin büyüklüğü ya da işte elde etmiş olduğu karlılık, zarar, şu bu o kredi durumu değil. Ortakları mortakları bunlar değil. Esas büyük problem burada QNB Finans Bank'ta ve QNB Finans Bank finansal kiralama AŞ'de fiili dolaşımlarının %1'in bile altında olması ve SPK tarafından defalarca ve defalarca uyarı almaları. En son bildiğim kadarıyla ceza da almışlardı. Zaten bu şekilde devam etmeleri sonucunda ikisinin de Borsa İstanbul'dan atılabilme ihtimali var. Ama ne yazık ki bu arkadaşların sahipleri Katarlılar olduğu için ve tahmin edin kimin arası Katarlılarla çok iyi. Evet, doğru tahmin ettiniz zaten. Bu açıdan bu arkadaşlar Borsa İstanbul'dan bir türlü atılamadılar. Fiili dolaşımları %0,50 ya da %1 gibi, çok komik. Yani siz bu şekilde borsaya açılamazsınız. Siz bu şekilde halka arz olamazsınız. Yani tabii zamanında oldular da şu an yeni bir şey değil ama bunların hiçbir şekilde borsada ne etiğine uyuyor ne de ahlaki şekilde doğru. Çünkü şirketin büyüklüğüyle dolaşan payı, fiili dolaşımı çok farklı. Bundan kaynaklı da tahtacı hisseleri, tahtacı kağıtları oluyor. İlk sıralarda QNB Finans Bank ve QNB Finans Finansal Kiralama AŞ bulunuyor. Uzak duracağım ilk iki hisse. Üçüncü ne yazık ki Kent Gıda Maddeleri. Neden ne yazık ki diyorum? Çünkü şirket olarak aslında çok verimli, çok düzgün bir şirket olmasına rağmen bu da ne yazık ki tahtacı hissesi dediğimiz bir hisse ve yine aynı şekilde büyük bir piyasa değerine sahip olduğu halde ki hatırlıyorsunuz dün paylaştığım videoda çok çok beğendiğim bir hisse Ülker'di. Ama Kent burada tam tam tersi bir istikamette.
Hiç hiç beğenmeyeceğim bir hisse. Yani bunları bilerek altını çize çize vura vura söylüyorum ki hani yanlış anlaşılmalara meyil olmasın. Bazen şey diyorlar, hani bir kere <laughs> söyleseniz de anlıyoruz diyorlar ama olsun. Yani bu tarz önemli, bu tarz hayat memat meselelerinde ben biraz temkinli davranmayı seviyorum. Benim tarzım bu şekilde. Kent Gıda ülkenin tam tersi. Hani her ne kadar işte piyasadaki benzerlikleri, işte yapmış oldukları iş, satış, karlılık bilmem ne. Burada bizim değerlendirdiğimiz olay yine ne yazık ki fiili dolaşımının çok komik rakamlarda olması. Kent Gıda'nın da en son kontrol ettiğimde %1'ler, %2'lerdeydi. O yüzden tahtacı hissesi. Bunu da geçiyoruz. Bundan da uzak duruyoruz. Gelelim Türkiye Kalkınma Bankası'na. Mesela dün TSKB'den bahsettik. Her ne kadar riskli de olsa alınılabilir bir kağıt olduğundan bahsettik. Evet, söylemesi zor bir kelime gerçekten. Ama Türkiye Kalkınma Bankası bu kategoride değil. Peki neden? Yine aynı durum. Fiili dolaşımının aşırı derecede düşük olması, %2-3'lerde olması ve tahtacı hissesi olması. Piyasanın içindeki olan insanlar zaten bu hisselere hakimler. Bu zamana kadar şu an videoda gösterdiğim hisselerin büyük bir çoğunluğunda eğer aktif bir piyasa oyuncusuysanız ya da aracı kurumlarda arkadaşlarınız varsa samimi olduğunuz, bu videoyu izlettirin. Bu videoyu izlettirdiğinizde evet, yani adam doğru söylüyor. Bu hisseler yaramaz hisseler, bu hisseler tahtacı hissesi diyeceklerdir. Demiyorlarsa da ya yeni başlamışlardır aracı kurumda çalışmaya ya da piyasada yenilerdir. Ya da çok çok iyi niyetli arkadaşlarımızdır. Hani hakaret etmek istemiyorum. Kimseyi de zan altında bırakmak da istemiyorum ama eğer bu gösterdiğim 4 hisseye de bunlar gayet de alınır satılır hisseler, fiili dolaşım oranı da neymiş, fiili dolaşım payı da neymiş, o hiçbir şey değil, İşte gel çizgi çizelim, gel MACD'ye bakalım, Fibonacci'ye bakalım, şuna buna bakalım diyorlarsa yani ya kötü niyetliler ya da gerçekten tecrübesizler. Şimdi 5. hissemize geçiyoruz. Çimentaş, İzmir Çimento. Yine ne yazık ki bir tahtacı hissesi. Bununla ilgili kesin yorum gelecek videonun altına. Kesin, yani hissediyorum, %100 hissediyorum. Bu videonun altında işte saçmaladın, işte ben Çimentaş İzmir'den şöyle deli para kazandım, böyle deli para kazandım diye. Arkadaşlar inşallah o paraları realize edersiniz. Çünkü bu arkadaşımız da bir tahtacı kağıdı. Bu arkadaşımız da yine fiili dolaşımı çok çok zayıf, çok çok düşük olan bir hisse. Bundan kaynaklı umarım kârda olanlar, artıda olanlar Çimentaş İzmir Çimento'dan. Karlılığıyla ilgili, yapmış olduğu işle ilgili, sektörüyle ilgili herhangi bir problemim yok. Rakiplerine baktığımda da ben İzmir Demirçelik'i tercih ederim. Diğer çimento fabrikalarını tercih ederim. Neden İzmir Demirçelik dedim?
Bulunmuş olduğu konumuyla ve inşaat sektörüyle alakalı. Hemen şimdi şey demeyin, yani işte birisi çimento fabrikası, birisi demir çelik, işte nasıl yorum yaptın falan diye hemen bir celallenmeyin. Çünkü yani çimento ve demir satışları zaten inşaatla alakalı olduğu için yani benim kıyaslayacağım, eğer bölgeyle kıyaslayacak olursam İzmir Demir Çelik olur ve benim açık ara tercihim İzmir Demir Çelik olur. Eğer bu hisseyle o hisseyi kıyaslayacak olursam 5 kere kıyaslasam 5'inde de İzmir Demir Çelik derim ve geçerim. 6. hissemize geliyoruz. Sönmez Pamuklu Sanayi AŞ. Yine ne yazık ki fiili dolaşımı rezalet olan %4'lerde %3'lerde olan bir hisse ile karşınızdayız. Evet, yani patronların ve tahtacıların elinde olduğu için bu hisseleri beğenmiyoruz. Oturup burada işte bu hisseleri kötüleyelim, amacımız işte kötülediğimiz hisselerden yorumlarda bir kargaşa çıksın, izlenme alalım değil. Beni biliyorsunuz zaten hani nasıl bir tarza sahip olduğumu, kimi neden, niye uyardığımı. Kaldı ki 500 küsür tane hissemiz var şu an, tam net sayısını hatırlamamakla birlikte. Şu videoda herhalde kötülediğim 6. hisse. Yani %1 anca Borsa İstanbul'un %1'ini daha henüz beğenmediğimi söyledim. Borsamızı beğenmeyen biri değilim. Zaten kanalımda bir 5 dakika harcarsanız bunu da anlamış olursunuz. Daha bugünkü altın videosunda sadece bütün yatırımınızı altına yapmamanızla ilgili ya da altın ya da gümüşe yapmamanızla ilgili bir yorumda bulunmuştum. Ama beğendiğim hisseler bu hisseler değil. Fiili dolaşım payları çok düşük olan hisseler ve sonuncu hissemiz, evet hepinizin çok şaşıracağı, yok artık diyeceği bir hisse. Kesinlikle Anadolu Efes'i tercih ederim. %100. Bu arada gerçek hayatta da öyle. <laughs> Yani içeceksem de Anadolu Efes'i tercih ederim. İçmeyip yatırım yapacaksak da yine Türk Tuborg'u tercih etmiyorum. Peki neden? Tadını beğenmediğim için mi? Hayır, tadını zaten beğenmiyorum ama olay burada tadı değil, fiili dolaşım payı ve fiili dolaşım payı Türk Tuborg'un Anadolu Efes'e göre daha düşük olması. Kaldı ki Anadolu Efes'in zaten piyasada ezici bir şekilde lider olması, Türkiye'de ve işte ihracat tarafına da baktığımızda. Ya şunları duyacağım zaten bu videoda, bu kesin, özellikle bu Tuborg tarafından da gelecektir. İşte ben şöyle para kazandım, böyle para kazandım. Arkadaşlar son bir yıllık getirisi enflasyonun altında, bu bir. İkincisi, tahtacısının olduğunu görmemek için kör olmanız gerekli. Çünkü çanağın tamamlanıp hala gidemeyen bir hisse olması, şuradaki bu 24'e 24 görmüş olduğunuz o çanağın tamamlanmış olması, üstünden ciddi bir hayli zaman geçmiş olması ama sektöründe hiçbir problem yokken, şirketle ilgili bir problem yokken gitmekte zorlanıyor olması zaten büyük bir sıkıntı. Bu hisselerden asla para kazanamaz mısınız? Bu hisseler bu videoyu çektikten sonra Düşüşe mi geçecek, para kazandırmayacak mı? Hayır. Para kazandıracak, yükselmeye devam edebilir bu hisseler. Ben peki neden bu hisselerden uzak duruyorum diyorum. Fiili dolaşım payları düşük, tahtacıları tekniği bozmaya bayılan insanlar bu görmüş olduğunuz hisselerde. O yüzden ben de diyorum ki bunu tercih edeceğimize Anadolu Efes'i tercih edelim. Kimse de üzülmemiş olur bu durumda. Peki bu bahsettiğin hisselerin dışında hiç işte patron hissesi olan, işte oyuncak hisse olan birilerinin elinde, tahtacıların elinde oyuncak olan hisseler yok mu? İlla ki var. Sadece bu hisseler değil. Videonun böyle yarım saat olmaması için burada kısa kesiyoruz. Eğer faydalı bulduysanız beğenebilir, abone olabilirsiniz. Faydasız bulduysanız kibar bir şekilde yorumlarda eleştirinizi yapabilirsiniz saygı çerçevesi içerisinde. Ben de yorumunuzu silmem. Cevap veririm eğer cevap vereceğim bir yorumsa. Ha değilse de o yorumunuz orada kalabilir. Sıkıntı yok. Ben Sami Tekcan. Kendinize iyi bakın. Düşük fiili dolaşım payı olan hisselerden lütfen uzak durun.